Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pes Mobile'de top açılımı ve etkinlik modunda e, mücadeleler falan yapacağız. Bir mücadele yapmayı düşünüyorum. E, öncelikle çok fazla video atamıyorum bugünlerde. Yani iki günde, üç günde bir video atıyorum. Malumunuz arkadaşlar, hem okul hem de onun dışında bazı sıkıntılardan ötürü video çekemiyorum. E, ama bundan sonra biraz daha e, içeriklere özen göstermeye çalışacağım ve emek vereceğim arkadaşlar. E, kulüp evine gideceğim. Kulüp evinde sözleşme kısım, kısmından Club Selection, e, şunlara bakmadım açık söyleyeyim. Mesela Club Selection Mallorca, Barcelona, Fiorentina, Lazio, ondan sonra Porto var. Bu son on altının en iyi oyuncuları. Bu geçen haftanın herhalde en iyi oyuncuları. on dört saati var. Kimler varmış? Mkhitaryan var, Mbappe var, Zapata var. Bunlara baktım sanki ya. Sol bekte Marcos Alonso var. Sağ açıkta İsmail Esar var. Aynen buna baktık. Vinicius Junior var. Şimdi arkadaşlar bakalım burada e, geriden gittiğimiz zaman Box Draw'da neler var? İspanya League Stars var. İspanya League Stars'a doksan dörtlük Messi ve ondan sonra Toni Kroos, Griezmann falan gözüküyor ama onlara ihtiyacımız yok çünkü onlar zaten bizde vardı. Şimdi özel kısımdan toplarımızı açacağız arkadaşlar. Ee, bir tane Black Ball'umuz var. Onu ücretsiz vermişler. beş tane Silver Ball, dört tane Gold Ball. Ondan sonra ise arkadaşlar bir mücadele yapmaya çalışacağız. Veya kadrolar hakkında biraz konuşabiliriz, sohbet edebiliriz. Bakalım nereye gitti? İspanya'ya gitti. Umarım e, takastan bir oyuncu alabiliriz. Emin değilim ama siyah top mu çıktı? Bir saniye. Siyah top da Aspas siyah top muydu Celta Vigo'dan? Tekli siyah top attık. seksen beş iken çok çok iyi. Çok çok iyi arkadaşlar. Iago Aspas ilk kez arkadaşlar bu sezon şuradaki Silver Ball'lardan, yani gümüş toplardan ilk kez bir tane siyah top çıkarttık. Gerçekten şaşırtıcı. Bu sezon hiç öyle şansım olmamıştı İspanya'da ve Iago Aspas olmasına da şaşırdım. Nereye gittik? Fransa'ya gittik. Bakalım Fransa'dan Fransa'dan dokuz numara forvet geldi ama hangi takımın forveti bilemedim. Osimhen falan değildir herhalde ya. Lois Remy falan olabilir mi? Emin değilim ama Lois Remy'miş. S F pozisyonundan Lille. Osimhen falan zannettim ama Osimhen'in geni muhtemelen daha yüksektir. Şimdi Silver Ball'dan top açmaya devam edelim. iki yüz elli beş coins'im var. iki yüz elli beş coins aslında şurada Club Selection hmm, ya Barcelona için harcanır mı bilmiyorum ama Frenkie de Jong gelseydi belki harcanabilirdi. Silver Ball'dan açmaya devam edelim. Bakın toplar gene döndü. Yani dünya gene döndü. İtalya'ya gittik. İtalya'dan on sekiz Parma'dan bir oyuncu mu geldi? Ya da Udinese. Ya Parma'dır ya Udinese'dir. Bakalım arkadaşlar bu oyuncu kimmiş? Ascoli. İlginç. İtalya B var mıydı ki lisansı? Şimdi bunu da açtık. Kaç topumuz kaldı? Şurada dört, beş, daha yedi topumuz var ve umarım takasta kullanabileceğimiz oyuncular falan olur. O da artık şansımıza ve bahtımıza diyelim arkadaşlar. Ya da box draw'dan bir şeyler deneyebiliriz. İtalya'ya tekrar gittik.
İtalya'dan gene gümüş bir oyuncu verdi bize. Konami. Muhtemelen gene İtalya'dan, İtalya B'den bir oyuncu verir yani tahminimce. Borussia'dan stoper Kistana diye bir oyuncu verdi. Şimdi son Silver Ball. Ondan sonra dört tane Gold Ball ve bir tane siyah topumuz var. Bir tane siyah top çıkardık. Iago Aspas'ı çıkardık. Celta Vigo'nun forvetini. Bakalım bu sefer nereye gittik? İspanya. Evet, İspanya'dan Betis olması lazım. Sevilla Triana. Bu Betis olması lazım aynen. Bask bölgesi S F Loren Moren. Şimdi arkadaşlar Loren Moron. Ee, gelelim burada gold ball'lara. Gold ball'lardan bir siyah çıkartır mıyız bilmiyorum ama yani Türkiye gittiği zaman geçen hafta Belhanda'yı çıkarmıştık. Bakalım bu sefer nereye gidecek? Brezilya. Arkadaşlar bu gold ball'larda geçen gün de sürekli Brezilya'ya gidiyordu. Kim bu? Bakalım. Merak ettim şöyle, Brezilya mıydı? Brezilya'ya gitti ya da Çin olabilir. Internacional Cuesta. seksenlik bir stoper geldi bize. Bunlar işimize yarar mı? Yaramaz tabii ki de arkadaşlar. Çünkü çok da kullanışlı oyuncular değil. Box Draw'dan da e, iki yüz elli beş birkaç tane top açabilir mi ya? İngiltere'ye gittik. on numaralı formasıyla bakalım. İtalya dedim ya, İngiltere dedim. Çok karıştırdım herhalde. İngiltere'ye gittik de kimmiş bu? Saint Maximin sol kanat Newcastle United. Gelelim son iki gold bala. Ondan sonra iki yüz kırk beş bin X P'miz var zaten. Oradan da iki tane top. Yani oradan da bir elli bin falan açtık mı altı tane top gelecek. Almanya mı Rusya mı? Bir numara Bayer Leverkusen. Leno muydu? Kalecileri Leverkusen'in. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Hradecky. Genç bir kaleci diye biliyorum ama emin değilim. Gold Ball'dan bir tane daha top açalım. Siyah topu en sona bırakacağım. En azından öyle düşünüyorum. Türkiye mi? Hayır, İtalya. Keşke Türkiye olaydı. İličić. yetmiş iki numarayla İličić mi? Gosens mi? Pasal işte olabilir. Emin değilim arkadaşlar. Üçü de ihtimal ama İličić daha çok. Evet. Josep İličić dün dört gol attı. Atalanta'nın yıldızı. Şimdi arkadaşlar geri diyelim. Burada box draw'dan top açacağız. Ee, kaç tane topumuz var? Şuradan aslında e, on iki yüz elli bin olsa arkadaşlar on tane daha top açma ihtimalimiz var gibi. Bakalım buradan ne verecek bize? Siyah top verir mi bilmiyorum ama. Siyah top verdi ve Lionel Messi verdi herhalde. Arkadaşlar <laughs> sahip olduğum dördüncü veya beşinci Messi. Box Draw İspanya'dan. Yani kaç tane Messi olduğunu biraz sonra göstereceğim de çok ilginç. En iyisi geldi. Lionel Messi geldi. Buradan da çok fazla açıkçası top açmamıza da gerek kalmadı.
Ondan sonra kimden? Eibar'dan geldi ve bir tane de gene Real Betis'ten oyuncu geldi ki Lionel Messi'nin normal kartının özelliklerine bakalım. Messi'nin gelmesine şaşırdım arkadaşlar. Bayağı Messi gelmişti çünkü daha önceden de. doksan beş, doksan yedi, doksan beş, doksan altı tüm özellikleri çok iyi. Burada doksan beş bitiriciliği var. Yani Messi'nin gerçekten <laughs> gelmesine çok şaşırdım. En iyi oyuncu geldi. Yani Box Draw'da alabileceğim en iyi oyuncuyu aldım. Ama bir tane daha top açalım. Şöyle dört yüz doksan altı olsun, sonra Messi X P de basalım. Artık full seviyede yapabiliriz Messi'yi. Tekrardan İspanya'ya gittik. Bir siyah top çıkarır mıyız? Çıkarmadık ama olsun. Bakalım buradan kimi getirmişiz? Dakonam Getafe'den Correa ve Morales. Correa üçüncü Correa olabilir. Belki takasla kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar özelde son bir tane siyah topumuz var. O siyah topu da açalım. Şöyle dört yüz doksan yedinci futbolcumuz olacak bu. Tabi, e, takasta kullanmayacaklarımı satabilirim. Nereye gittik? İspanya'ya gittik. İspanya'dan kim gelir? Carvajal mi? yirmi iki numara formasıyla. Hayır, Isco. Isco sanki daha önceden de yoktu bende. Emin değilim ama yok diye hatırlıyorum. Isco'yu da aldık. Şimdi arkadaşlar dört yüz doksan yedi tane futbolcumuz var ve Messi'ye X P basalım. Ee, Messi'nin gelmesine çok çok şaşırdım. Çünkü zaten çok fazla Messi'ye sahip idim. Takımım kısmına gideyim. Şöyle oyunculardan e, Lionel Messi'ye şöyle antrenman X P'sini basalım. E, yüzde yetmiş beş nokta yedilik bir uyumu söz konusu. Şöyle otuz beş bin X P'yi verdiğimiz zaman Messi'ye bence iyidir ya. otuz beş bin X P fena değil. En azından geliştirilebilir. Devam et diyelim. Seviye on falan olur muhtemelen. on on bir gibi. Tamam, doksan yedi gen Messi. doksan yedi gende mi kalıyor Messi? Hayır, bu kartı yüksek de olabilir, emin değilim. Antrenman çünkü Box Draw İspanya Stars'lardan gelmişti. Ama herhalde normal kart olarak gelir ya. Şöyle sekizi değil de şunu verelim. Messi doksan sekiz. Antrenman Messi doksan dokuz oluyor herhalde. Şuradan basmaya devam edelim X P. <clears throat> on yedinci seviye. Antrenman diyelim. Son artık X P, X P'leri de Messi için kullanalım. Tamam, bunlar yeterli olur. Tahminimce. Ve doksan sekiz gen Messi. Messi'nin gerçekten <laughs> bu özelliklere sahip olması çok çok değişik. Oyuncu ayrıntılarına bakacağız arkadaşlar. Oyuncu ayrıntılarından Messi otuz iki yaşında, sol ayak doksan sekiz, doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz. Çok çok iyi kart. Diğer kartlarıyla karşılaştıracağım şimdi. Şimdi o yüzden ne yapmamız gerekiyor? Sıraladan, e, gen yapalım bunu. Pozisyon değil, pardon. Sırala kısmından genel derece yapalım. Kaç tane Messi'm var? bir, iki, üç tane Messi'm var. Peki buradaki doksan dokuzluk kartla, e, kıyasladığım zaman farkı ne? Burada da doksan dokuzluk ofansif farkındalık biraz daha yüksek. Bitiriciliği biraz daha yüksek. Hızlanması yüksek ve dengesi herhalde yüksek.
<clears throat> Şuradaki karta bakalım. Yani buradaki kartta da aynı arkadaşlar ama duran toplar ve falsosu sanki daha yüksek. Hızlanması doksan beş. Duran toplara bakalım ya. Duran toplara merak ettim. Burada duran topları doksan yedi, falsosu doksan altı. Şu kartın nasılmış? Yani normal karttan farkı ne diye bakıyorum. Şu tek bir özelliği ofansif farkındalığı o şekilde değil. Duran top doksan yedi, falsosu biraz daha iyi. Yani bu en iyi Messi'mizde falsosunun biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi kartlara gideceğim. Kartlarda takas oyuncusu varsa takas yapacağız da çok da zannetmiyorum. Aynen. Şu an için gene takasta oyuncumuz maalesef ki yok. Videonun sonuna geldik. Elimizden geldiği kadarıyla iyi bir içerik üretmeye çalıştık. Şansımıza Messi de geldi. Yani videomuza başlık da bulabildik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, akşam, e, akşam veya yarın yeni bir video atmaya tekrardan çalışacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.